Ben Gazi. Bugün sizinle birlikte yepyeni video beraberiz. Bugün bir sohbet muhabbet videosu yapacağız ve e, Counter'da size attığım güzel bir clutch'ı göstereceğim. Clutch and Ace'i göstereceğim. E, sohbet muhabbet videosu bu. E, açıklama getireceğim birkaç konuya. E, hemen başlayalım o zaman. E, artık gençler, eskiden adı F N A F Teorisi olan kanalımız e, Red Game olarak değiştirildi. E, artık kanalda e, F N A F videoları değil, Minecraft ve e, Counter Strike Global Offensive videoları olacak ve genellikle arkadaşlarımla birlikte çekeceğim. Arada bir aralar verebilirim, bir hafta falan, çünkü yaz tatilindeyiz. Ben de bir yerlere gidip geliyorum. E, onun dışında ne diyebilirim? E, gençler gördüğünüz üzere Steam profilim Red Game Gazi, isteyen arkadaşlarım ekleyebilir ve çöp ya da normal item atmak isteyenler de atabilir. Kesinlikle şey yapmıyorum ama hani böyle aman aman bir şeyler atmayın. Kesinlikle kabul etmiyorum o tür şeyleri. Yani gereksiz, hani bağış olsun diye küçük bir, bir, bir kuruş, işte nasıl söyleyeyim, bir dolarlık falan böyle işinize yaramayan item varsa tabii isterseniz atabilirsiniz. O size bağlı. Şimdi e, rank olayına gelelim. Aslına bakarsınız ben M G bir'dim. Ardından e, Gaben, tabii Çakal Gaben beni sevmediği için e, bize dedi ki sen hilelerle girmişsin dedi, rankımı sildi. Ardından Nova dört atandım. Ardından oynarken düştüm Nova üçe. Ardından bir tane çıktım. Ardından arkadaş dedi işte ben Silver'a falan düşüreceğim dedi. Ben de hani artık sıkıldım çünkü M G'lerle oynuyoruz. Öküz gibi adamlar geliyor. Ve hani çoğu hack oluyor. O yüzden canımı sıkmaya başladıydı. Ben de işte Nova dörttüm. Ee, düştüm bugün işte akşam oynarken. Onun dışında şöyle bir ufaktan size bir envanterimi göstereyim ben. Açılırsa tabi. Ee, dediğim gibi Minecraft'ta da e, ne yazık ki premiumumuz yok. O yüzden sonuncuya ve değişik bir serverlara gireceğiz. Envanterim gördüğünüz üzere böyle bir, bir envanter. Bu arada bayağı bir kasam var. Onları belki açarım, belki de satarım, bilmiyorum. Ee, hani dediğim gibi zaten fazla şey atmayayım diye bu yüzden dedim. Envanterim bana yeterli şekilde yardımcı oluyor. Ee, şimdi gençler seyret bölümünde size bir maçımı seyredeceğim. Şöyle indirilenlerden. Yine işte troll maçlarda düşmeden önceki bir maçım ve bir round e, gördüğünüz üzere beş kill almışım. Hemen şöyle bu roundu seyret seçeneğiyle bu roundu bir seyredelim. Ee, onun dışında gençler videolarımda e, kimler olacak? Samet abim var benim. Samet Doğanoğlu kanalı var. Onu da e, kardeş kanallardan bulabilirsiniz. Samet abim var. Samet Doğanoğlu. Eee Ee, Neco İslam var. Onun kanalı yok. İslam Uzun. Ee, Muza var. Muzaffer Danışment. Ee, onun da kanalı yok. Ee, Batu var. Batuhan Yıldız. Onun da kanalı yok. Neco var. Neco benim bayağı hani sevdiğim bir arkadaşım. Introcum da diyebiliriz. Eskiden ama şimdi kendim de yapmayı öğrendim. Yapıyorum. Ee, Neco'nun da Ayran Göven A G Pikachu diye bir kanal var. Yani Ayran Geven. Ee, bayağı güzel hani kanalı. Ben beğeniyorum en azından. Hadi bakalım izleyelim. Gençler işte troll yapıyorduk. Açıkça söylüyorum işte troll yapıyorduk. Ee, ve işte bir yerde sıkışık kaldıydık. Artık hani ben, ben birazcık ciddi oynamaya başladım ve çok oynuyordum. Samet diyordu ki işte bomba alalım, Zeus alalım, onun dışında hiçbir şey almayalım. Ben de iyi dedim hani işte. Şu an bende Zeus ve smoke'lar var. Yanlış smoke attım orada, ben de biliyorum. Zaten smoke adam hiç beklemedim. Flash attım, kaçtım. Ee, bakın. Adam tunnel'da girişte ben onun sesini duydum. Birazcık hareket etti. Bayağı bir arkadaşı varmış aslında. Sonradan gidiyorlar. Orada kimse görmediydi beni ama sanırım biri görmüş. Ben burada flash atınca rushlayacaklar sandım. Ama rushlamadılar. Ben bayağı bir bekledim açıkçası burada. Herifler sanırım beni görmüşler. Onlar da beklediler. Onlar gitmişler. Ben sesleri duyuyorum hani. Adamlar gelir sanıyorum. E, baktım savaş falan çıkıyor. Bekleyin bekleyin bu herif gelecek diyordum. E, bekledim bekledim. Baktım botlar sıralanıyor. Adamlar bir şey yapamıyor. Hareket etmeye başladım. Haydi adamlar gitmiş. Ve e, tek başıma kaldım. Samet bir kişiyi öldürebildiler. Ben bir ve beş kaldım. Zaten ikisinin canı olmuş ama boş verin. Yerden bir Glock aldım. Samet oynama oynama onu diyordu o an. Bir de Mag yedi aldım. Mag yediye hadi attım Glock oynayayım diye. Gittim şorta. Şorta böyle ölülere falan bakarken ne gördüm? Hemen orada normal bir şekilde adamın A W P'si varmış. Öldürdüm. Aldım. Normalde bu kadar iyi oynayamazdım hani. Hiç de kendime güvenmiyordum. Zaten troll oyun olduğu için satmaya da yönelik oynuyordum. Adam arkamdan geldi. Aha öldüm diye Samet. Evet. Orada vur-, vurdum bir tane. üç yüz alt-, üç yüz altmış seksen ne yaptım vurdum. Adam orada üste çıkmış, onu vurdum. Ardından orada mallar iki kişi birini çektim. Altı kill gelmiş, çektim vurdum. Ve turu, e, kaç kill oluyor? beş kill'e tamamladım. Ve turu hem flashladım hem ace attım. Baya güzeldi. Hemen çıkalım. Ee, gençler işte geri dönüşüme özel böyle bir size video gösterdim. Bugün yaptım daha bugün. Gördüğünüz üzere adamlar işte cheater falan diyorlar. Ben güldüm yani. Çünkü adamların rankı da baya güzeldi. Nova dörtlerde bir tane M G'leri vardı. M G iki idi sanırım. Baya güzellerdi. Bu arada oynamak isteyen arkadaşlar eklesin. Ee, boş vaktim olursa oynarım. Ee, Envanterimi falan zaten size göstereyim. Bir tane göstereyim ama ben. E, gördüğünüz üzere bayağı bir şeyim var. Hani çöp falan olarak düşündüğünüz ya da ne bileyim trade yapsın falan diye attığınız itemleri yollayın sadece. E, şimdi e, bu videonun da sonuna geldik. Bu biraz sohbet muhabbet oldu ve kanalı, kanaldan bahsettim. Size de aynı şekilde attığım bir clutch ve ace'i de gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video olmasını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.